Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, şöyle baktığımızda BIST yüz tarafında haftayı yüzde sıfır nokta kırk altılık bir yükselişte kapattık. Şimdi geçtiğimiz hafta itibariyle en çok önerilen on hisseyi, HEDEF onu göstereceğiz sizlere ve bu hisseler, en çok önerilen hisseler geçtiğimiz haftayı nasıl bir performansla kapatmış onlara bakacağız. Şimdi HEDEF on dedik, otuz Haziran dört Temmuz tarihleri arasında en çok önerilen on hisseye baktığımızda ilk hisse Sabancı Holding. Tabi geçtiğimiz hafta hem bankalar hem de holdinglerde iyi performans vardı. Sabancı Holding'de yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. Bakalım şimdi Sabancı Holding performansına. Sabancı Holding Cuma günü yüzde sıfır nokta yedilik sekizlik bir yükselişle kapatmış. Bir haftalık performansına baktığımızda ise yüzde on dörtlük bir performans var. E, oldukça da iyi. E, yani e, muazzam bir performans diyebiliriz. Bir haftada yüzde on dörtlük performans. Peki BIST yüz tarafında bir haftalık performansa baktığımızda yüzde dokuz nokta iki. E, burada da tabii faiz indirim beklentisi, enflasyonun düşük gelmesi, bu tarz etkenler, yani barış, e, İsrail, e, İran tarafındaki barış e, süreci, bunların hepsi etkili oldu diyeriz, e, diyebiliriz. Sabancı Holding iyi bir performans göstermiş. Bir diğeri ise Alarko Holding. Alarko Holding de yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma günü yüzde bir buçukluk bir yükselişle kapatan Alarko Holding'in bir haftalık performansı yüzde on nokta dört. Bu da endeksin oldukça üzerinde bir performans göstermiş. Bir diğeri ise Akbank, yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. Akbank Cuma günü yüzde bir nokta üçlük bir performansla kapattı. Bir haftalık performansına baktığımızda ise yüzde on iki nokta dörtlük iyi bir performans var. Tabii ki faiz indirim yirmi dört e, Temmuz'da Merkez Bankası toplantısı var. Buradan bir faiz indirim kararı bekleniyor. E, ama tabii ki burada da şöyle bir durum söz konusu ve en fazla e, olumlu etkilenecek e, hisselerin başında bankacılık, sektörün başında bankacılık ve G O geliyor. O yüzden önden birazcık fiyatlandı diyebiliriz. Bankalar tarafına iyi bir alım, G O tarafına iyi bir alım gelmişti geçtiğimiz hafta. Bir diğeri ise Aselsan sekiz aracı kurum tarafından önerildi. sekiz aracı kurum tarafından önerilen Aselsan Cuma gününü yüzde bire yakın bir performansla kapattı. Ee, işte tabii hissede yine yıllıkta e, iyi bir performans gösterdi. Hem yıllıkta e, zirvesine yakın bir seviyeden de kapattı ama e, son bir haftalık performansına baktığımızda endeksin oldukça altında bir performans gösterdi. yüzde üç nokta ikilik bir performans gösterdi. Onun da bilgisini verelim. Burada daha önceden hissenin primli olması, iyi bir performans göstermesi de etkili oldu diyebiliriz.
Bir diğeri ise Aksa Enerji, sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Aksen Cuma gününü yüzde sıfır nokta elli dokuzluk bir yükselişle e, kapattı. E, son bir haftalık performansına baktığımızda Aksa Enerji'nin e, yüzde dört buçukluk bir performans var. Bu da endeksin oldukça altında. E, onun da bilgisini verelim. Burada P T F fiyatları birazcık toparlanmaya başladı ama o yeterli değil. E, burada elektrik spot fiyatlarının yükselmesi şirket için kıymetli ama orası bir türlü toparlanamadı. İstenilen seviyeye gelemedi. Bir diğeri ise Pegasus. Tabi İsrail-İran savaşından sonra en çok olumsuz anlamda etkilenen şirketlerin başında havacılık geliyor. Bu tarz savaş, pandemi, bu tarz durumlarda en çok olumsuz havacılık sektörü etkileniyor. E, doğrudan bağlantılı çünkü. E, önce turizm kesiliyor biliyorsunuz. Burada da yine İsrail-İran savaşında en çok e, düşen hisselerin başında Pegasus ve Türk Hava Yolları vardı. Türk Hava Yolları Cuma günü yüzde bir buçukluk bir yükselişle tamamladı. Son bir haftaya baktığımızda ise yüzde sekiz nokta birlik e, endekste paralel bir performans söz konusu. Burada da dokuz aracı kurum tarafından önerilen bir diğer holding hissemiz Koç Holding var. Sabancı Holding'den sonra Koç Holding'e de bakalım. Cuma gününü nötr bir şekilde kapatan Koç Holding son bir haftada yüzde on üçün üzerinde bir performans var. Ee, burada da oldukça etkileyici, muazzam bir performans diyebiliriz buna. Ama e, şunu da söylemek lazım. Hem Sabancı Holding tarafında hem de Koç Holding tarafı oldukça e, kötü bir iki bin yirmi beş ilk yarısı geçirmişlerdi. Onun da bilgisini verelim. Bir diğer olumlu etkilenecek, etkilenen hisselerin başında Ereğli geliyor. Tabii faiz indiriminden bahsediyorum burada. Çünkü e, G Y O sektörünün hareketlenmesi, inşaat sektörünün hareketlenmesi demek. Burada da Ereğli Demir Çelik'in hareketlenmesi demek. Faizlerin düşmesi demek. Otomotiv piyasasının, piyasasının canlanması. Bu da Ereğli ile bağlantılı demek. İnşaat sektörünün canlanması demek. Bu da İskenderun Demir Çelik'le e, bağlantılı demek. Ereğli'de e, dokuz aracı kurum tarafından önerildi. Cuma günü yüzde sıfır nokta altılık bir yükselişle kapatan Ereğli Demirçelik'in yedi günlük performansı yüzde yedi nokta dört. E, bu da endekse yakın performans göstermiş diyebiliriz. Evet, e, yine bir banka hissemiz on bir aracı kurum tarafından önerilen Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi Bankası Cuma günü yüzde sıfır nokta altılık bir yükselişle kapattı. yedi günlük performansı yüzde on bir nokta üç endeksin üzerinde performans göstermiş. Bir diğer hissemiz ise son hissemiz hatta Migros. on iki aracı kurum tarafından önerilmiş perakende gıda şirketi. Migros Cuma günü yüzde sıfır nokta üçlük bir düşüşle kapatmış. Son bir haftalık performansı ise endekse yakın yüzde yedilik bir performans göstermiş. Evet, sizlere tapunu sunduk. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.